Sanem abimi görünce ne yaptı acaba?
Yani şu ana kadar bizi arayıp bağırmadığına göre Can'ın planı tuttu demek ki.
Beni almadığınız toplantılarda bunları konuşuyorsunuz demek, öyle mi? Yani ajans gerçekten çok ilginç bir yer olmaya başladı Emre Bey. Gerçekten yani fikir değil dedikodu üretiliyor sürekli ajansta.
Efendim Cece?
Mahvolduk.
Emre Bey.
Mahvolduk.
Ne oldu?
Dreams reklam Nesim Beyleri teklif göndermiş. Ön anlaşma imzalamışlar.
Ah!
Yapma ya.
Yapma be! Dream kim?
Cahil.
Yeni kuruldu onlar, çok enerjikler, çok hırslılar gerçekten.
Çok hırslılar. Köpek balığı gibiler. Böyle cam göz köpek balığı var ya, onlar gibiler. Böyle hedefe odaklanıyorlar. Böyle devam ediyorlar. Evet. Sürekli avlanıyorlar. Buralarından etler akıyor, kanlar var belki de. Böyle böyle sürekli.
Aa,
Acayip köpek balığı onlar.
Tamam artık.
Tamam.
Duruyor. O şekildeler.
CC tamam.
Manyak manyak hareketleri var.
Hemen Can'ı aramamız lazım. Çünkü biz bu işin üstesinden başka türlü gelemeyiz.
Sanem'in de haberi olması lazım.
Ya bir dakika sakin olur musunuz biraz? Allah Allah. Ekibi de geriyorsunuz böyle yapıp.
Gerildik mi ekip?
Gerildik.
Aa.
Gerildik.
Biz onlarsız hiçbir şeyi yapamayacaksak eğer dükkanı kapatıp gidelim madem yani.
Hayır, dükkanı falan kapatmayalım. Ben burada kendimi buldum Leyla. Kırtasiye kokusundan ayırmayın beni. Ben buranın dışarısına çıkamam. Ajans derim, başka da bir şey demem artık. Var ettim.
Muzo hadi hadi toplantı odasına.
Ajanstan gitmeyelim. Hadi.
Evet, evet, evet.
Gitmiyoruz bir yere. Hadi toplantı.
Köpek balığı gibiler. Çok gençler, çok hırslılar, azimler avlanıyorlar. Piyasada avlanan bir ajans bu. Böyle geziyorlar.
Tamam hadi gel. Gel Cece.
Piyasaya köpek balığı gibi girdiler.
Ne oldu canımı arıyorsun? Adama peşinden gelme dedin.
Hayır, ne alakası var? Sonuçta benim havlum falan çalınıyor mu onlara bakıyorum ben. Ayı, boz ayakta. Ulan jet ski'ye binmiş hava atıyor. Buradayım.
Hadi atla.
Ay nasıl atlayayım? Yunus muyum ben?
Tatlım ben seni çekerim.
Hayır istemiyorum.
Bak az biraz ileride çok güzel bir ada var. Buraya kadar gelip de orayı görmezsen çok pişman olursun.
İyi tamam. Sadece adayı görmek için ama sonra hemen İstanbul'a döneceğim.
Anlaştık. Hadi gel.
Nasıl tutuluyor bu? Ha? Nasıl tutuluyor?